Aklına her gelişimde beni güzel hatırla. Gökyüzünde güneşi izlerken, her yağmur tanesi yeryüzüne düştüğünde beni güzel hatırla. Gözlerini her kapadığında beni güzel hatırla. Uyumak istediğinde, acıktığında, yorulduğunda beni güzel hatırla. Şimdi burada olsa şöyle söylerdi, böyle yapardı, böyle dururdu, şunları söylerdi, ellerimi tutardı, saçlarımı okşardı, dizinde yatırırdı. Beni güzel hatırla. Geçmişe bir çizgi çektiğim bu günlerde, aklına her geldiğimde hiç çekinme. Ara. Bir telefon kadar yakınım sana. Arayamıyorsan da gözlerini kapa, beni güzel hatırla. Sana dokunamasam da, o ışıl ışıl, boncuk boncuk gözlerine bakamasam da beni güzel hatırla. Sana olan aşkımı, sana olan sevgimi, bitmek tükenmek bilmez sevdamı hatırla. Beni güzel hatırla. Beni böyle seviyordu. Bana böyle değer verirdi. Ama ben onu yıktım. Hayallerini, umutlarını kendiyle beraber toprağa gömdüm. Ölmeden diri diri toprağa gömdüm de. Ama, ama yine de beni güzel hatırla.